Başlama vuruşu yapıldı ve maç başladı. Topu çok hızlı taşıdı. Wayne Rooney. Brown. Gameiro. Tehlikeli geliyorlar. Bir anda geçti rakibini. Önünde kimse yok. Şutunu çekti. Kaleci topa geçit vermiyor. Çok güzel uzandı. Köşe vuruşunu De Bruyne kullanacak. Top kalecide kalıyor. Arkadaşına kafayla indiriyor. Luis Diaz. Köşe vuruşunu De Bruyne kullanacak. Top geçmiyor. Vuruşunu yaptı. Bir köşe vuruşu daha kullanılacak. Bir köşe vuruşu daha. Top çizgiden çıkıyor. Takımına rahat bir nefes aldırdı.
Top ağlara gitmeyince takım arkadaşları, özellikle de kaleci derin bir nefes almıştır. Tam zamanında müdahale etti.
Oyuncuya çarpan top yandan dışarı çıkıyor ve taç. Rooney. Diaby. İki oyuncu arasında paslaşmalar.
İyi bir müdahale. Topu kapıyor. Kevin De Bruyne. Şimdi tehlikeli olabilir. Top kaybı geliyor. Atağa çıkmaya çalışırken bir anda geri dönmeleri lazım. De Bruyne. Şutunu atıyor. Başarılı bir pas. Marquinhos. Kevin De Bruyne. Düdükle beraber serbest vuruş kararı geldi. Ve gol! Top ağlarla buluşuyor. Ve hakem offside'ı yakalıyor. Gol iptal oldu.
Yardımcı hakem çok iyi gördü ofsaytı. Doğru karar.
Scott Brown. Adrese teslim paslar. Çok güzel oynadılar. Bir şut denemesi. Cavani topu ağlara gönderdi. Doğru yerde çok doğru bir tercih. Top ağlarda skoru yaptı.
Gerçekten çok iyi vurdu topa. Verdiği falso, topun havada süzülüşü cidden muazzamdı. Bu plase de ona yakışırdı zaten.
Kevin De Bruyne. Pasını verdi. Savun şut. Perisic golü atıyor. Top tekniği harika. Topu ağlara gönderiyor.
Çok zor bir gol attı Murat. Ayağının içini çok iyi kullandı ve topu ağlarla buluşturdu.
Şimdi durum berabere. bir bir. Şimdi gol arayışındalar. Şut çıkar mı oradan? Yaptı ortasını. De Bruyne. Edinson Cavani. Kevin De Bruyne. Wayne Rooney. Boşluğu buldu. Tek başına gidiyor. Edinson Cavani. Rakibinden kurtuldu. Topla tek başına. Kurtardı. Top dışarıda. Korner. Cavani. Bir korner daha.
Kaleci topu yumrukladı. Orta için iyi fırsat. Şimdi cezası şutunu çekti. Blan. Kaleci iyi bir noktaya uzanıyor. Çok iyi yer tuttu. Skorda beraberlik var. Bu köşe vuruşu eşitliği bozabilir. Bayrak kalktı. Karar offside. İlk yarı tamamlanıyor. Düdükle beraber ikinci yarıya başlayacağız. İlk yarıda heyecan doruktaydı. Bakalım ikinci yarıda neler olacak.
Statta harika bir atmosfer var Murat. Sahada da oyuncular varını yoğunu ortaya koydu. Müthiş bir maç oldu şimdiye kadar.
Serbest vuruş kararı geldi. Çok tehlikeli bir yerden kullanılacak. Free kick'te top kalecide kalıyor. Güzel hareket, iyi pas. Ivan Perisic. Sako hamle yapıyor. Edinson Cavani. Topu kaybediyorlar. Kevin De Bruyne. Yardımcı hakem hiç düşünmeden kaldırdı bayrağını. Offside. Sako. Takım arkadaşına geri yolladı. Güzel paslaşmalar. Takımca topa hakimler. Gol gelebilir. Bu müdahaleyle rakipten topu kazanıyor. Gameiro. Süratle ilerliyor. Şutunu atıyor. Boşta kalan top. Tehlikeli olabilir. Gueye. Her an orta gelebilir. Kaleci topa hakim oldu. Sako.
Kevin De Bruyne. Kalecisine dönüyor. Cavani iyi bir kontrol. Gameiro. Biraz daha iyi bir vuruşla skorda öne geçebilirlerdi. Bu kritik pozisyonu değerlendiremediler. Luis Diaz. Şimdi tehlikeli olabilir. Gueye. Kevin De Bruyne. Mateo Kovacic. Topa müdahale başarılı. Kevin Gameiro. Tekrar takım arkadaşıyla oynadı. Çok iyi kesti. Top oyuncudan sekti. Korner. Bir kafa. Savunma bir türlü topu uzaklaştıramıyor. Mateo Kovacic kurtardı. Bakalım bu sefer fırsatı değerlendirebilecekler mi? Kovacic. Faul yapıyor. Gözler şimdi hakemde. Pozisyon ekranlara bir kez daha geliyor. Kayarak müdahale sonucu faul.
Tekrara bakınca müdahalenin nedenli riskli ve tehlikeli olduğu daha iyi anlaşılıyor.
Son dakikalara yaklaşmamıza rağmen kazananı ilan etmek için hala çok erken. Oldukça heyecanlı bir maç izliyoruz. Gameiro. Hakem kayıp zamanının üç dakika olduğunu belirledi. İlkay. Diaz. Araya girerek topu takımına kazandırıyor. Atak devam ediyor. Oralardan bir şut çıkabilir. Tam zamanında bir müdahale.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better